Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Çok mutluyum arkadaşlar. Merhaba. Evet. Alo. Ne geliyoruz bir tane. Tek hesaplaşmaya ondan sonra savaş topuna girebiliriz. Merhabalar bu arada. Sabah şu an saat arkadaşlar 6. Oysa ses oluyor herkes uyuduğu için. Videoyu yarın atmayı düşünüyorum. Bugün işte yoksa <laughs> bilmiyorum, hadi arkadaşlar şunu alıyoruz. Hadi kutu kırıl kırıl. Aferin sana. Biraz sessiz olmam lazım. Duyabilen duyabilsin, duyamayan sesini açabilir. Fazla duyulmaz. Evet, şu malı aldık arkadaşlar. Hemen alalım. Sektir git, yürü git. Yürü git. Aferin. Evet arkadaşlar, gitmek üzere. Bak bak, bu beni aldı arkadaşlar. Her türlü alır. Bak bir Dynamike'lar çok şaka. Şimdi ben Dynamike alıyorum. Bakayım kim yanına gelebiliyor. Çift hesaplaşmaya girebilirim istiyorsanız. Bütün beğenilerinde. Olsun, hepimizin üzerine biri var. Bana soru var. Şimdi, evet, hangisini alıyoruz arkadaşlar? Boyu alayım. Boş ver dediğimi. Bu maçı alalım. Tek sonra savaş topu atabiliriz. Evet. Güzel bir şey arkadaşlar yani. Evet, şimdi neredeyiz? Şu kutumuzu derken eşek Nita geldi. Yürü git. Benim aklım hala onda kaldı arkadaşlar. Gel gel gel. Gel buraya Nita, kaçma gözünü seveyim. Nita gel. Nita Nita. Arkadaşlar Nita gitti. Arkadaşlar Nita gitti. Ben gittim. Pardon arkadaşlar. Şimdi ben bir tane güzel bir karakter almak düşünüyorum. Anta ne olabilir? Yok, bu arada fazla Brawl Stars oynamıyorum. Yeni hesap açtım. Onunla kasıyorum biraz. Ama bu hesaplar arkadaşlar söylemeyi unuttum zaten. Genellikle bu hesabı fazla kasmıyorum. Ama yeterince kasmak istediğim üzere kasıyorum arkadaşlar. Sizin için videolarda çekiyorum üzere. Evet arkadaşlar, şu kutuyu kırıyoruz. Harika. Ah. Ben ne alırsam herkes onu alıyor. Şans abi bu işte, şans. Kısmet. Evet. Lan yanlış yere yaptım. Neyse. Hangisi, şunu kırdık. Hemen arkadaşlar şunu alıyoruz. Şunları alacağım ben. Yürü git. El Primo öldün sen ya. Çık. Oyundan çık. Abi çok güzel. Orada çok güzel bir kavga oluyor. Hemen biz de onu yapacağız şimdi.
Evet. Primo giderse. Tamam, ben daha çok yüklüyüm. Şunu alıyoruz. Gel buraya diyoruz. Sıkıyor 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 sıkıyor. Ultim dolacak. Ultim ultim doldu doldu. Hadi yürü git evine. 11 yüklüyüz. Şans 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 şans. Gel seni öldüreyim. Git git. Gazöl git gazöl. Git gazöl oldum hadi. Hadi. Hadi bakayım bro. Bro hadi git gazöl hadi. Senin uyku vaktin geldi. Arkadaşlar boş ver, onu almıyorum. Hemen şuraya attık. Şu sen ne yapıyorsun? Kayıp iyi var. Hadi yürü git. Birinci olduk arkadaşlar. Çok mutluyuz. Varsa kutu açabiliriz. Kutumuz yoksa ah bir farklı kaçırıyorum neyse. Ama yapacağız. Evet arkadaşlar, kutu açamıyoruz, daha çok var. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bye bye.